Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ömür. Bugün sizlerle birlikte Critical Ops ve ihma maçı atacağız ve bugün yanımda iki pezevenk var. Birincisi kardeşim Bahadır, ikincisi de kankam Çınar. İki, nasılsınız?
İyi değiliz.
Gel Baha, yaklaş yaklaş yaklaş. Sesleri çıkmayabilir, çıkmazsa üzgünüm çünkü mob üzerinden kayıt yapıyoruz. Şimdi isterseniz hızlıca bir ihmaili atalım. Hızlıca.
İyi.
Oo, kankamın haritası çıktı.
Bakayım.
Plaza.
İyiymiş.
Bu eleman Plaza'yı seviyor.
Evet. Kral harita.
Kral harita diyor.
Emre.
Hadi bir yüklensin istersen. Evet gençler, maç şimdi başlıyor. Şimdi bu ezik takımla nasıl yeneceğiz onu göstereceğim size. Öncelikle Bahadır gibi bir salak gibi bir kardeşinize ihtiyacınız var. Çünkü bunu önden yollayacağız. Bu yem. Yani bildiğiniz yem olarak kullanacağız. Çınar arkadaki beni koruyan insan olacak. Bu iki salaktan
Hayır, ben arkadaki herkesi vuran bir versus beş atan kral diyorum.
Abi bomba bende.
tamam.
Bomba bende.
Şimdi o bombayı bana at, benim bir görevim var.
Al tut.
Hızlı at, hızlı at, öyle çek.
Al tut.
Ve bir kişiyi çaldılar.
Aga be, bir kişiyi çalmışlar. Lan, lan, lan. Ee, hareket edemedim. Vurun ona.
Beni izle.
Tamam, izliyorum.
Ananik. Anani babani. Ay kaç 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 kaç.
Bahadır hala noobluğunu konuşturuyor. Çınar'ın canı az.
Ya sus, kaç kişi var orada? Adana dürüm gibi. Adana dürüm.
Adana dürümle kaç kişi olduğunun alakası ne? Vur onu Bahadır. Güzel güzel.
Kazanır. Mükemmel. Kilimi çaldı Bahadır.
Gelin şimdi bir taktiğim var bu plazada.
Bahadır kilimi çaldı.
Bomba kimde?
Ben de.
Ben de değil.
Tamam. Çınar bombayı at.
Tamam abi.
Ben A K.
Abine bombayı at, abine.
Şimdi sen nişancı alayım.
At. Ver abine. Bak.
Yani
Şimdi be, gelin direkt beni takip edin. Bıçağı alın koşun.
Koşuyorsun Fuat abi.
Yakıyoruz yakıyoruz. Önden biriniz gitsin. Ben bombacıyım. Önden gidemem. Hay.
şuna gitsin.
Bahadır oradan güzel bir prefire atman lazım.
Üf, Free Fire gitti.
Piri o ne ya? Piri para mı?
Rastgele sıkmak yani.
Tamam.
Ha öyle değil. Kapıya doğru.
Ben hallediyorum.
He.
Çınar hallediyor gibi. Şu anlık iyi. Güzel. İkinci elimizi aldık. Hadi lan ikimiz, üçümüze de challenge veriyorum.
Urteto.
Ultra intro değil. Şey altı sıfır yenmek. Bir daha yapalım bu işi. Bir, bir videomda yapmıştım. altı sıfır yapalım, altı sıfır. Tamam, bu sefer yapacağız hadi.
Bomba bende.
Tamam gel. Hayır hayır, atmana gerek yok. Sadece kuru, kuracağını bana ver.
Ben bir kişiyi üç saniye içinde alacağım. bir, iki.
Nereye gidelim? Ömür eğil bak, Ömür eğil, Ömür eğil.
Adamlar smoklamış. Gel güzel. Ya Çınar sen neredesin abi ya?
Geldim abi.
Bekle şuraya bir bombe atayım.
Güzel headshot attım da can az.
Bombe.
Can bir.
Bombe. Kaç.
Can on sekiz.
Kaç.
Ben bir kişiyi alıyorum.
Flash kör oldum.
Bende de flash var. Atayım.
At.
Attım.
Ya sen atacaksın. O, o flash değil ki salak.
Şimdi flash. Eh.
Aferin. Bizi de kör etti biraz ama olsun.
Ben öldüm.
Ölme, ölmemelisin.
No scope headshot.
Gel Bahadır. B'ye ananı. Bahadır sen ne kadar salak bir insansın ya. Çınar burada A W P noobluğunu konuşturabilirse helal olsun yani.
No scope atalım hadi.
Güzel. Oğlum takım güzel gidiyor ha. Belki altı sıfır yaparız.
Evet.
Yaparsanız kasa açacağım size.
on lira. Hayır, on lira.
Arkadaşlar bu videoda çark çeviriyoruz yine.
Çark çevireceğiz kankamın hesabını. Tabii siz görmeyeceksiniz ama.
Güzel bu abi.
Ama ben göstereceğiz.
Aynen biz göstereceğiz.
Söyleyeceğim, söyleyeceğim biraz.
Abi bomba bende.
Güzel. Gelin lan komple A gidiyoruz.
Okey abi.
Herkes A, herkes A. Allah ben niye bir bomba bomba almayı unuttum ya.
Bir gitti.
Bende var.
Kenardan gel Allah.
Kaybol düşman. Al sana bomba.
Ben biraz noob oynadım. Hatta bir kill almışım.
Bombamı ölseydi keşke.
Ama bizim oyunumuz takım oyunu değil mi?
Evet.
Aynen öyle.
Ömer abi kaybediyoruz.
İzle beni abi.
Critical başkan. Oğlum niye A W P oynuyorsun her dakika? Bir bombayı kuramadım ha.
Hı.
Yemin ederim bir bombayı kıramadık.
Hı, hı, hı. Seni seviyorum.
Tamam. Vurursun o alana Dark. Güzel. Yalnız yalnız koyu muydu lan?
altı ve altı yapar mıyız?
Dark neydi anasını satayım.
Koyuyoruz ha bayağı.
Ömer abi A V M.
Direkt bıçak alın. Bomba bende. Direkt bıçakla beni takip edin.
B mi?
Bombayı takip edin.
Okey. B B B B gidiyoruz okey.
Bombayı mı?
Abi şuraya hızlı gitmemiz lazım bak ya.
Ben şuradan gelenleri
Keşke ben
Çok ooo güzel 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 güzel.
vuruyorum.
Geldim.
ben de geldim.
Ben gelebildim. Adam var gibi. Önden biriniz gitsin.
Ben A'ya bakıyorum. Ben A taraflarına bakıyorum.
Ben.
Oğlum sen A tarafına niye bakıyorsun? Üçümüz B'ye gitmişiz ya.
O zaman ben abi şeye çıkıyorum, yukarı çıkıyorum.
Tamam gel. Evden güzel bir rush.
Ben e, ben şeyim.
Hep yapıyor.
Abi
Şuraya kurayım hadi. Ne olur. Bir şey nazar falan değmesin. Oh be.
Hemen adam geldi.
Tamam. Aa! Niye arkamdan bıçaklıyorsun hayat?
İzle abi.
Kim dedi?
Hayat.
İzle abi mi?
Sen öldün mü?
Aynen arkamdan bıçakladı da ben görevimi yaptım mı yaptım.
Beni izle abi. Beni izle abi. Bak
Ben yapamadım.
Ben ikinizi de izliyorum.
dünyanın en
Pusun pusun pusun.
pusalım.
Yeni.
Sen eve bak Çınar. Bari sen de kapıya bak.
Ev gitti.
Ben
Tamam kapıya bak kapıda.
Oy! No scope, no scope.
Oo! He lan.
Yemin Allah Kur'an Kerim çarpsın ki no scope.
Yok amına.
Allah vallahi kapıdan girdi ya.
O adam beş sıfır, hadi bunu alalım bitiyor. Herkes X D çeksin.
X T.
X D.
X T.
X D takımı gelin.
Flash.
Ben A bakıyorum, siz ikiniz B'ye gidin. A'da zaten tek bir yerden iki yere görebiliyoruz. Ya da Çınar benle gelsin. Çınar gel.
ben bu adamı takip ediyorum. Çınar gel.
Yok ben B, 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 B tarafındayım. Ben öldüm. Ben ölmüş olabilirim.
Ben o zaman sen A gel.
Benim yanıma gelir misiniz?
Ama ben bu adamla gidiyorum.
Lütfen.
Adam var mı diye öldürüyoruz.
Biz aldık bunları.
Güzel. Tamam, ben orada burada pusarken, ben çay içerken siz öldürmüşsünüz.
Af var mı? Af değil.
A Allah Allah tövbe. Arkacı şerefsiz. Kızı tarıyorum senin yüzüne.
Bir dakika dur.
Karı.
Dur dur dur.
Bayağı tarım.
Ben çok zeki bir insanım ha.
Kanka.
üç artı bir otuz bir.
Arkaladım.
Selam kankacığım.
Ha?
Wow. Evet, altı sıfır. Mükemmel.
Oha, yendik adamım ama altı dakika olmuş. O yüzden bir ihma ya da bir ölüm oyunu atalım. İhma atarsak yirmi dakika olur ve video çekemeyiz.
Bir dakika. on bir kill kralı benim her zamanki bir kille <laughs> her zamanki level'ını konuşturuyor.
<laughs> Evet.
Ben bonus alıyorum.
Aynı bonus al.
Ben bonus alıyorum ve ne çıktığını Ömür gösterecek bana.
Ömür.
Şuradan açayım.
Ay, hadi şimdilik bay bay. Gençler videoyu başlattım. Şimdi Çınar çarkını çevirecek. Şuradaki çarkı. Hadi Çınar güzel bir şey çıkar. Profil morofil çıkarma. Şu anda çeviriyor gençler. Ben bakıyorum. Ne çıkacak? Güzel bir şey bekliyoruz. Hayır!
Aga be! Sabotaj şeyi çıktı.
Sabotaj şeyi çıktı. Çınar profilini sabotaj şeyi al. Bak.
Lanet olsun.
Bakın Çınar'ın profili artık sabotaj.
<laughs>
Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun seni sevgim.
Biz bu hayatı boş yaşıyoruz.
Ben seni çok sevmiştim. Sen beni neden böyle ettin ya?
Biz bu hayatı boş yaşıyoruz.
Ay, çok güzel çok güzel.
Boşu yaşıyoruz abi ya. Bana da ambem çıkmış da o A yazan.
Eline sağ olsun. Abi.
Kanlı manlı.
Abi eline sağ olsun. Abi eline.
Evet, her zamanki ben avuk çektim. Krallığımı konuşturuyorum.
Şimdi oyunumuza girelim. Hızlıca giriyoruz, giriyoruz, giriyoruz. Şimdi ne alabilsem benim görevim var. Bir A W P görevi, iki M R doksan altı görevi. M R doksan altıdan iki kişi öldürsem yetiyor. Tam kafadan bir kişi öldürsem yetiyor. Ben ona A W P görevi diyorum.
yirmi saniye nasıl durak biz?
Oha, Bahadır'a yirmi saniye doğmuş. Bahadır'da bug var. <laughs>
Evet.
Tam kafa hizasında tutuyorum. Gelen öldür, gelmeyen gigi.
Kanka bizim takım bayağı güzel ha.
Gelmeyen şanslı velet.
Aa, öldüm.
Biri yetmez, ikincisi olsun. Lan eğilme keko.
Arkadaşlar ben bayram veletlerdenim.
Kanka şimdi A K Pro'su geldi. Buraya A K Pro'su geldi.
A K Pro'su mu? Sen A K oynayabilir mi Bahadır?
Bak bak.
A K dört parmaklıların işidir.
Ya burada kaç kilo alacağım?
Mesela benim gibi.
Ben, ben, ben de dört parmak oynuyorum.
Ben iki oynamıyor muydum ben?
Yo.
Sen...
Üç parmak da denilebilir bana ama ben dört yerine koyuyorum yani.
Ya niye bana on dokuz saniye veriyor?
Benim de öyle şey. Ben de üç parmak oynuyorum bazen. Elimi şuradan çekiyorum.
Abi ben nasıl kafa atayım ya? M R doksan altı hadi baba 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 baba. Ya birbirimizle M R doksan altı savaşı yaparken ben hep kaybediyorum.
Ben kazandım.
Başka biri bu arada o, birbirimizle derken V S M S atmıyoruz yani.
Avuk aldım ya da.
Yani anlatabiliyor muyum yani?
Ben avuk alacağım. Avuk Pro'su geldi.
Bana ne? Noskop S olmadı.
Şuradan A W P baksak.
Aga be. Oh, oh, oh my god.
Çıkartın gösterin lan yiyorsa.
Ben tek mermiyle atar gelmişim.
Oha.
Ulan zıplasam uçak gitse adam öldürsem mükemmel olmaz mı?
yirmi.
Öldürdüm ben. Zıpladım öyle.
Kalbimiz kırıldı kalbimiz. Kurumuş boğazım.
Kalbimiz mi kaldı be?
Aga be İsmail abi.
New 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 new. E S atamadım ya, sıçacağım ha. Yapamıyoruz da görevlerimizi gençler. Biz böyle çaresiz takımız.
Ananı.
Ben yaptım görevlerimi.
Bu yapmış, tek sola girmiş. Bizim gibi mallarla oynamamış.
New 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 new.
Ondan yapabiliyor yani. Ben de bu salaklarla oynamasam yaparım. Hop yeah.
No scope.
Ben vurdum birini M R ile.
No scope headshot.
<laughs> Hani sol altta gözü, sol üstte gözükmüyor.
Sol, sol, sol üstte mi orası?
Evet, sol üst olabilir.
Sol sağ üstte mi?
Sağ üst mü? Ha, sağ üstmüş lan. <laughs>
Mal P U B G'ye alışmış.
Gençler biz fantazi yapıyoruz ya.
New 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 new. M on dört desenime bakmak ister misiniz arkadaşlarımın yanıma geldi göster. Ömür öldün mü gel.
M O dört desen nasıl sıçayım sen? Anca kuru kafa var.
Bir dakika. Arkadaşlar bakın M on dört desenime bakın. Ömür arkana gel. Ömür arkana gel.
Anca atar yap değil mi?
Aşama üçte çıkardım.
Benimki daha güzel.
Ömür.
Ömer abi bak seninki.
Oha, iki kişi öldürdüm tek mermiyle.
Bakın.
Ömer bak benimki böyle.
Bakın. Bakın. Atar.
Ömer abi bak benimki böyle.
Sıçayım senin şeyine yani.
Ömer benimki mi daha güzel bir baksana arkaya gel. Arkaya bak.
Bilmiyorum.
Gel gel bak. Bak şimdi.
Ya sıçacağım dövmenize ha.
Ömer eline bak. Nasıl kullanıyorsun sen?
Sa ne oldu? Aa, çarpılmışım. Geldim. iki üç saniyelik bir tuvalet işimiz oldu. Kesinlikle yalan atmıyorum.
Evet. Güzel sıçtı
Det, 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 ni, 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 ni. Neyse bakın gençler, size A W P Pro taktikleri veriyorum. Kafadan her zaman vurma hileleri. Şöyle kafa hizasına tutuyorsunuz jiroskopu.
Aman.
Tabi eğiliyorsa düşman daha bir sıkıntı. Allah. Eğilip kalkıyorsa daha sıkıntı. İki kişi geliyorsa kaçın.
<laughs>
Tabi kaçabiliyorsanız.
Oha bunlar tek atıyor ya. Ya mesela tabancaya mı öldün?
No scope. No scope atmadım.
İki canım vardı çünkü.
New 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 new
Ezgi.
Lan abi nesiniz siz, aşiret misiniz lan?
new. New new new.
Evet.
Aynen aşiretiz abi.
Abi kafa atamıyorum ya.
Oğlum siz bittiniz lan.
Bir kişiye kafa atsam yatıyor.
Siz kimsiniz lan ben oğlum?
Oğlum ben de ikide böyle çıktığım anda ölüyorum lan.
Tabii lan.
Aynen ha.
Bir.
Bu nasıl iş ya? Bari seni, senin kolun yüzüne ben ölüyorum ha bazen. Şöyle şöyle yapıyorsun ya.
He, o pardon. O hassas.
Oğlum ben sol tarafta yargı mı dağıtsam?
Sol taraf nere?
Öldüm.
Bekle bakayım, sol taraf nere? Şurası, burası o. He, gördüm tamam.
Aha.
Oha.
Orası uzun menzil yer.
<laughs> Üzülmezsin derken.
Yani bildiğin uzun menzil yer.
Hangi silah alacağım o yüzden.
Yani.
Ya o anlamda değil salak.
Bu mu? Oğlum bunlar
Gençler böyle mal kankileriniz varsa aşağı döktürün.
<laughs>
İsimlerini.
Ne döktürelim?
İsimlerine.
Ha tamam.
Ben de benim.
Yalnız aşağı çıkma yasağı var, o yüzden yorumlara döktürün.
Neyin aşağı çıkıyor lan?
Çınar sen amına koyacağım.
Benimki yukarıda.
Headshot. Ya ben senin amına.
Ay.
Bekleyin gençler. Okey, Çınar'ı dövdüm, bir daha yapmayacakmış.
Ya oha ya.
Tamam abi.
Tek atıyorlar bunu.
Evet.
Tamam. Ben niye tamam babey dedim ya?
Abi ya.
Babayı. Şeyden yapmış.
Baba.
Hadi.
Allah oğlum vuramadım. Heykel beni engelledi ya.
Kanka birine alışmışsındır da ondan böyle. Biliyorsundur. Biliyoruz kim.
Bir sus sus.
Kim olduğunu biliyoruz.
Sus Allah için.
E şu adam öldürün ya.
Aa!
Baktım. Gönderdi an. Evet, boş yapma timi diye videonun başlığını da buldum hem. Boş yapma timi ve biz. Bu boş yapma timiyle daha fazla video istiyorsanız kendinizi belli edin.
Beni kapatmayı unutmayın.
Beğenin.
youtube nokta com. Please abone please.
Abone please. <laughs> Abone dilenen kankam. Kesinlikle para vermedim. Evet vermedim. <laughs> Verseydim vermezdim.
altı aboneyiz daha. Kaç aboneyiz?
Hayır on üç.
Aa! Krallar size daha dün baktım da altıydılar.
Abi ya.
Adamsınız be ya. Adamsınız be ya. Cidden ha. Şu anda ben bile duygulandım. <laughs>
Çok iyi, çok duygulandınız.
Aynen, çok iyi bir ağlama efektiydi.
Videodan sonra videodan sonra biliyoruz ne olduğunu.
Aynen, ev ikiniz de dayak yiyeceksiniz.
Niye?
Kaçsanız iyi olur. Kaçacak plan plan bulun.
Niye Niyemiş mi?
Sahne.
Tamam ya.
Lan oğlum kafa atamıyorum.
Kolsuz.
Lan at at kafa at. Kafa atamıyorum ya.
Ben de hep sol, ben <laughs> ben de hep sola gidiyorum, mal gibi hep vuruyorum adamları orada.
<laughs>
Ya üf! Yaklaşmamı
Adamın yedi tane sniper'ı var. <laughs> Karşı takımın yedi tane sniper oyuncusu var ya.
Bizim oğlum yedi kişi yok ki lan karşı tarafta.
Ya bot mu bu? Heh.
Hop balay anay vuramam.
Ha, oy! Zıplayanı vurdum.
Allah ya. Görevimi de yapamadım ya. Neyse arkalayacağım ya. Erkek adam eşittir arkalamak yani. Onu bile beceremedim.
Abi ya bir saattir.
Yemin ederim arkadaşlar bu en az bu en az yetmişinci videomuz olabilir.
Hop. Zıbım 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 zıbım. Aynen en az yetmiş kere denedik bu videoyu çekmek için.
Hepsini de beceriksiz elde başaramadım.
Aynen başaramadık abi.
Niye başaramadın?
<laughs>
Buraya sansür atarsın.
Hayır atamam. O yüzden küfür etme. Lan no scope denedim olmadı be. Onu bile başaramıyoruz. Hay böyle hayatına.
Başaramadım. Küfür etmiyorum.
Ak dedim.
Ya hala küfür ediyor. Ah demiş küfür ediyor.
A K. Belki de A K dedim. Ne bileyim.
Ne alaka? Ben yanlış anladım.
Ya video on beş dakika oldu. Ben hızlıca bir görevlerimi yapayım gelin. Belki bir şey çıkar hadi. Gençler görevlerimi yaptım. Bu ikisini de takımdan hızlıca bir atalım isterseniz. Sin lan.
Silin lan. Şimdi ben görevlerimi alayım ve bu videoyu burada hızlıca bitireyim. Hemen reklam izleyelim tabii ki de daha fazla versin diye. Sponsor değil. Şu reklamı bir durduralım.
Her dakika bir seviye.
Evet gençler, ee, hiçbir şey alamadım maalesef. Yani oyun burada bize vatan hainliği yapıyor. İlla alttaki Battle Pass'i alacakmışız da bilmem ne bilmem ne. Şimdi hepinizi çok seviyorum. Bye.
Gör.
Bye değil.